Altının rekor kırmadığı gün yok. Her gün biraz biraz çıkıyor. Gramı 3000 liraya doğru gidiyor. Hatta uzmanlara göre yıl sonu beklentisi 3500'lere varabilir.
Bugün uluslararası piyasalarda ons altın yine tarihi bir zirveyi gördü.
Çok yükselmiş yani.
Altınlara mesela bakıyorum arkadaş, vitrinlere bakıyorum ben.
Uzaktan sadece.
Uzaktan, yakından alamam.
Altın yine zirveyi gördü. Rekor tazeleyerek 2900 liraya yaklaştı.
Haziran ayı itibariyle altın fiyatları her ay yeni bir rekor denemesini yaparak yoluna devam ediyor. Haziran ayında 2420 lira seviyesindeydi. Temmuz ayında 2680 lira, Ağustos ayında 2720 ve 2820'ye kadar yükselmişti hatta.
En son baktığınızda gram altın ne kadardı?
En son baktığımda 2800 var mı? Şu an 3000'e yaklaştı mı?
Altın rekora doymuyor ve bugün bir kez daha Cumhuriyet tarihinin en yüksek fiyatını görmüş durumda. Gram altına geldiğimizde Cuma günü kapanışı 2845 liradan yapmıştı ama bugün haftaya 2860 liradan başladı. Çeyrek altına geldiğimizde de onun da fiyatı şu anda 4600 lira.
Geçen hafta aldım. 2810 liradan aldım. Yükselmiş. Evet.
Piyasalar merkez bankalarının faiz kararlarına odaklandı. Bu hafta çok önemli küresel piyasalar için tam 18 Merkez Bankası'nın faiz kararı var. En önemlileri çarşamba akşamı Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz kararı, Perşembe günü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı.
Ne olacak bunun sonuç ne olacak abla?
Herkesin merak ettiği bu sorunun yanıtı ise altındaki yükseliş devam edecek.
Altın fiyatları her ay yeni rekor kırmaya devam edecek yıl sonuna kadar. Ara ara kâr satışları mutlaka göreceğiz. Gram altın tarafındaki yıl sonu hedefimiz 3000-3500 lira aralığı.
Eskiden düğünlerde diyelim bir çeyrek yakınlarımıza takmak icap ederken şu anda takamıyoruz. Grama düştük, yarıma düştük.
Altındaki yükseliş nedeniyle vatandaş 24 ayar %100 saf altın yerine %90'ı altın olan 22 ayara yöneldi.
Elimde görmüş olduğunuz 24 ayar 1 gram, 22 ayar 1 gram aralarında 100 lira bir fark var. Artık 22 ayar gram altınlar piyasalarda daha fazla talep görüyor.